Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün sizlerle güzel bir aloe vera yağı yapacağız. Aloe vera'nın da yağı olur mu demeyin. Oluyor ve çok faydalı. Zaten aloe vera'nın kendisi baştan başa faydalı. Biliyorsunuz ki jeli birçok yanıklara, izlere, lekelere, saçların dökülmesine, kırışıklıklara, her şeye iyi geliyor. Bugün de sizlerle aloe vera'nın yağını yapacağız. Etkisi 2 kat daha artacak. Aloe vera'nın yağını yapmak gerçekten çok basit. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz aloe vera'mız ve sızma zeytinyağımız arkadaşlar. Ben zeytinyağını şöyle bir bardaktan 2 parmak eksik olarak koydum. 3 tane de orta boy, küçük boy karışık aloe vera'mın yaprağı var arkadaşlar. Aloe vera'mızın yaprağıyla beraber kullanacağımız için böyle bitki olarak lazım bizlere arkadaşlar. Ben şöyle kopardım. Daha önce bir tane sizinle beraber aloe vera'dan güzel böyle kürler yapmıştık. Onun videosunda nasıl koparacağımız, yani bitkisinden nasıl ayıracağımız yapraklarını orada göstermiştim. Oradan izleyebilirsiniz. Onun linkini de alta koyacağım. Şimdi aloe veralarımızı küçük parçalar haline getireceğiz. Ama bunlara bıçak yardım, yani metal kullanmadan yapıyoruz. Çünkü metal etkisini azaltıyor arkadaşlar. Etkisini yok ediyor da diyebiliriz. Şöyle zaten hemen kopuyor. Aloe vera kullananlar bilirler. Hemen kopuyor şöyle. Bu şekilde koparabilirsiniz bunu. Bu suyunun çıkması da gerekiyor. Ezerek koparın. Hemen kopuyor zaten. Böyle parçalansın, suyu dışarı çıksın. Komple özünün dışarı çıkması gerekiyor zaten. Bu şekilde koparak, parçalayarak, ezerek yapın. Bu şekilde doğrayın bunların hepsini. Ezilsin, suyu dışarı çıksın. Görüyor musunuz? Jelini. Bu şekilde parçalansın. Bunu bu şekilde kullanacağız. Komple kabuklarıyla beraber. Sadece içindeki jeli almıyoruz. Evet, ben aloe veralarını böyle ezerek parçaladım güzelce. Suyunu da dışarı verdi. Şimdi bir tane kavanozumuza aloe veralarımızı dolduruyoruz. Akan suyunu da bırakıyorum. Daha sonra kavanozumuza koyduğumuz aloe veralarımızın üstüne zeytinyağımızı boşaltıyoruz.
Evet arkadaşlar, aloe vera yağımız hazır. Şimdi bu aloe vera yağımızı camın önüne koyuyoruz arkadaşlar. Günde 1-2 saat mutlaka güneş ışığını alması gerekiyor. Yağımız 15-20 gün içerisinde hazır oluyor. Gelip gittikçe aloe vera yağımızı tahta bir kaşıkla ezerek karıştıralım arkadaşlar. Bunu günde 3-4 defa yapabilirsiniz. Daha sonra 15-20 gün içinde bunu güzelce güzel temiz bir bezle süzüp başka bir kaba alıp artık yağınızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Aloe vera yağının birçok faydası vardır. Özellikle midesi ağrıyanlar, midesinde ekşime olanlar sabah, öğle, akşam ve gece olmak üzere günde 4 kere bir çay kaşığı aloe vera yağından aç karnına içsin. Ağrılarının azaldığını ve hafiflediğini göreceksiniz. Rahat ettiğinizi göreceksiniz arkadaşlar. Onun dışında cilde çok faydalı. Kırışıklıklara çok iyi geliyor. Sinek ve böcek ısırıklarına iyi geliyor. Çatlaklara, her türlü çatlaklara çok iyi geliyor. Daha sonra eğer aloe vera yağını düzenli bir şekilde kullanırsanız cildinizde doğal bir ışıltı olduğunu göreceksiniz. Saymakla bitmeyen birçok etkisi var. Sivilce ve aknesi olanlar mutlaka kullanmalı. Çok etkisini görecekler. Yüzünde leke olanlar, sivilce lekeleri, sivilce izleri, güneş lekeleri, böyle kızarıklıklar olanlar mutlaka aloe vera yağından ciltlerine sürsünler arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir yaptığım videomu. Beğendiyseniz, evet içinden bu bana faydalı derseniz beni desteklemek amacıyla kanalıma abone olup beğeni koyarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.